Cuma akşamları Kanal D'de ekrana gelen Arka Sokaklar dizisiyle ilgili flash bir gelişme yaşandı. Arka Sokaklar'ın Rıza babası Zafer Ergin, diziye veda ediyor. Haberimizin detaylarına geçmeden önce bir saniye videomuzu beğenip kanala abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Ekranların en uzun soluklu dizilerinden olan Arka Sokaklar'ın hayranlarını üzecek bir gelişme yaşandı. Arka Sokaklar'ın altı yüz onuncu yeni bölümüne ait fragman yayınlandı. Arka Sokaklar dizisinin son bölüm fragmanında, Zafer Ergin'in canlandırdığı Rıza karakterinin, öncelikle ben emekli olmaya karar verdim. Her şeyin bir sonu var hayatta, bu ekibin de sonu buraya kadarmış. Sözleri şok etkisi yarattı. İstanbul Emniyet Müdürlüğü Asayiş Şube'de Emniyet Müdürü. Ekibin lideri, çimentosu, babası. Sezgileri, iradesi ve tecrübesiyle kendini mesleğine, ailesine, hayata adamış bir adam. Arka Sokaklar dizisinin son bölüm fragmanında, Zafer Ergin'in canlandırdığı Rıza karakterinin, öncelikle ben emekli olmaya karar verdim. Her şeyin bir sonu var hayatta, bu ekibin de sonu buraya kadarmış. Dediği duyuldu. Zafer Ergin Rıza Baba'nın diziye veda edeceği iddia edildi. Şimdilik videomuzun burada sonuna geldik. Gündeme dair gelişmelerden anında haberdar olmak istiyorsanız aşağıdan kanalıma abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Renkli Sayfalar.